Merhaba arkadaşlar, ben Güney. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PES 2020 Mobile'da başlıyoruz arkadaşlar ve sözleşmelerim var. Yetenek karşısında bir şey var.
Kadın boş yere yolda niye bağlatsın da?
Mış. Falan. Şöyle yüklensin. Anlaş anlaş. Haydi arkadaşlar, güzel bir oyuncu. Hadi İspanya. Messi olabilir. 28 numara. Oha ya. Bu kim ya? Sen git kardeş. Sen nereden döndüysen geri git ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben böyle şuraya gireyim. Ücretsiz bir şey var. Pozisyon şöyle olsa. Bence kaleci. Kaleci çünkü çok çıkmıyor. Ve arkadaşlar kim çıkıyor? Atlayalım. Bentines. Bentines çıktı. Diğerleri de zaten o kadar iyi değil. Geri diyelim ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bedavaya Maradona geliyor arkadaşlar. Ve 3, 2, 1 ve Maradona gelecek. Ve boom! <laughs> Oh. Maradona Juventus'a geliyor arkadaşlar.
Yani lak diye yenir mi?
Maradona. Bakalım buraya da. Merak ettim kimler var. Güzel. Güzel ama altınlar da var. Hatta daha düşükleri de var. Ama bayağı bir iyi benim için. Oo, Hakan. Hakan Türk. Zlatan falan. Delight, Harry Kane, Mbappe. Öf öf öf. Hepsi ayrı güzel. Ve arkadaşlar şu anki takımımızı kuralım. Kulüp evi diyelim. Kulüp evi, takım yönetimi ve Bunlar yedekler. Ve Maradona. Boom. Maradona 85 oldu burada. Bu da zaten 81. Nerede 90 olur? Bir de arkadaşlar kaleciye şöyle boom. Takım gücü 1339. Takımım antrenörler. Oyuncu dönüştü. Arkadaşlar hepsini Allah. Arkadaşlar hepsini Maradona'ya basacağım. Şöyle bastık mı? Aynen. Ve arkadaşlar dönüştürüyoruz. <clears throat> Hepsini şimdi Maradona'ya basacağız. Maradona. Maradona. Eylem. Aha, kilitledim. Nasıl antrenman yapacak ki? Antrenman. <clears throat> Hepsini basalım Maradona'ya. Bakalım 90 yen olacak mı? Ve kaç oluyor Maradona? 90. Bakalım takımdan nasıl gözüküyor Maradona. Başarılar var. Bir günde alınan oyuncu.
Ay Allah'ım,
Arkadaşlar bu 100 mayka puanıyla şey açabiliriz.
Şarkıyı tekrar ediyor.
Aha, şurada da bir şey var.
Bir tane daha varmış. Aha. Takım gücü 1000. Oo arkadaşlar 1300, neredeyse 2000 oldu. Aha. Son topu, ay son şeyimiz herhalde bu. Aynen. Arkadaşlar şimdi tamam. Ama yeter ya. Arkadaşlar onlar. Arkadaşlar vallahi. Oo, güzel. Euro 2020. Tiş. Ben ACM Milan efsaneleri. Yüze anlaş dedik. Bakalım kim çıkacak. Haydi bir İbra, hadi bir mor kart. Hollanda ne ya? Hollanda ne ya? Hollanda ne? Ve sol bek geldi. İyi, sol bek çok bulunmuyor çünkü. Şöyle anlaş dedik. Bakalım, hadi bir siyah top. İspanya güzel bir risk gelebilir. Siyah top Barcelona, Messi olabilir. De Jong arkadaşlar. Üf. Şansımıza bakın. De Jong. Bayağı bir iyi çıkarttık. Ve De Jong'u takımımıza ekleyelim. Arkadaşlar burada yüksek kondisyon falan. Kulüp evi başarıları bir tane kalmış şurada. Gördüm.
Tamamdır bakalım. Şimdi takım yönetimine giriyoruz. De Jong.
Tilki Devlet Hastanesi'nde de varmış.
De Jong'u koyacağız arkadaşlar.
Tilki Devlet Hastanesi'nde de varmış.
G I De Jong.
Acili kapatmışlar.
De Jong'u koyduk. Ve sol bekimizi de koyalım. Sol beki de koyduk. Ve acayip iyiyiz. 1400 takım gücü. Üf üf üf. Başarılardan bir tane daha geldi tabi. Şöyle nerede? Ha, tamam. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla PES istiyorsanız aşağıdan abone olmayı ve tam olarak arkadaşlar 3 like atmayı unutmayın. Ve bay bay.